En son ben çıkacağım. Efendim. Tamam. Tamam arkadaşlar, dışarı çıkın. Sakince. Cengiz, Özcan dışarı. Alişer sen de. E, arkadaşlar tamam mı? Efendim? Aa, Alişer. Asker arkadaşlar yayının nasıl kesileceğini soruyor. Rejide kim var bir bak.
Rejiyi boşalttınız, kimse kalmadı. Sizin, sizin reji.
Bir biri, birini alıp gelelim. Bekle. Bir teknikten tamam. Ceyhun sen de çık.
Yayını kesebilir misin? Çık abi. Tuncay'ı yolla bana.
Çık, çık.
Tuncay'ı buraya yolla.
Sen de çık. Bir Tuncay'ı al gel.
Abi sen sen beraber yok.
Hadi. Tamam. Hadi şurada bekle.
Tamam.
Evet. Tamam. Tamam arkadaş. Arkadaşlar bu yaptığınız çok yanlış. Hadi abi. Ben yalnız koridorun, yani buranın sorumlusu benim. Herkesi koridor. Sen de gel istersen sonra. Evet, ben herkesi boşaltırım, en son inerim.
Erdal Bey, Tuncay'ı buldum, beraber gidelim sizinle.
Buyurun. Kim?
Tuncay geldi, yayını keseceksek beraber şuradan gidelim.